İstanbul Boğazı'nda kayıkla seyahat eden bir alimle talebeleri varmış. Tabi talebelerinin birinin suratı kaskatı olmuş. Korkuyor belli ki. Tabi alim zat fark etmiş. Neyse karşıdan karşıya geçince evladım ne oldu sana böyle diyor. O da diyor ki hocam ölümle aramızda bir tahta parçası vardı. Ondan çok korktum demiş. Tabi karaya çıkmışlar. Şimdi diyor ki ölümle aramızda o tahta parçası da yok. Hakikate bakarsak ölüm insanı her yerde ve her durumda yakalar. Mühim olan ölüme hazırlıklı olmak, ölümden korkmamak. Ölüm bir vuslattır, bir kavuşmaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.